Merhaba dostlar, hepiniz yeni videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomda Kripto ProTürk ailesine özel arkadaşlar yüz elli T L'lik kampanyamız var. Bu kampanyadan bahsedeceğim görevleri yapan tüm herkes yararlanacak. Bu konu hakkında bilginiz olsun. Öncelikle şunu söylememde fayda var. Videonun açıklamalar kısmına arkadaşlar sizlere dört adet Telegram kanalı vereceğim. Bu Telegram adreslerini arkadaşlar arkadaşlarımızla iletişime geçeceksiniz. Ve ben Kripto ProTürk kanalından geldiğinizi söyleyeceksiniz. Ve sizinle arkadaşlar ilgileneceklerdir. Ve onların söylediği referral linkten arkadaşlar Bitexen borsasına kayıt olacaksınız ve sonrasında K Y C yani arkadaşlar kimlik doğrulama işlemlerinizi gerçekleştireceksiniz. Ve bunları yaptıktan sonra anında bankanıza yüz elli T L nakit paranız arkadaşlar gelecektir. Bu konu hakkında bilginiz olsun. Şimdi öncelikle size şundan bahsetmek istiyorum. Bitexen borsasında K Y C yani kimlik doğrulaması nasıl yapacağım? Buradaki adımları nasıl izleyeceğim? Sizlere bunu göstermek istiyorum. Öncelikle arkadaşlar yukarı bölümden ayarlar sekmesine şu şekilde bir tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra zaten buraya kayıt işleminde mail adresimiz, adımız, soyadımız falan yazacaksınız. Yalnız buraya kayıt olurken de gerçek adınızı ve soyadınızla beraber kaydolmayı unutmayın. Burada sizlere kimlik bilgilerini soruyor. Buradaki kimlik bilgilerinizi arkadaşlar dolduracaksınız. Burayı zaten doldurduktan sonra onaya gidecek. Onaylandıktan sonra mavi tike dönecek. Ve aynı zamanda adres onayı bölüm var. Buradaki adres onay bölümünü sizlere şöyle ifade edeceğim. Hani bunu anlatacağım sizlere görsel olarak. Bunu nasıl yapacağız arkadaşlar? Buraya E-Devlet üzerinden ikametgah adresimizi P D F olarak buraya yükleyeceğiz. Bunu nasıl yapacağız? Bunu hemen size şöyle göstermek istiyorum. Şimdi arkadaşlar E-Devlet'e girdik. E-Devlet'e girdiğimiz zaman yukarıdaki arama yerine arkadaşlar ikametgah yazıyoruz. Ve ikinci satırdaki yere tıklıyoruz ve devam ediyoruz. Tıkladıktan sonra arkadaşlar böyle bir makale geliyor. Buradaki makaleye arkadaşlar tıklıyoruz ve aşağıdan devam et sekmesine tıklıyoruz. Sonraki adım ise arkadaşlar burayı kendisi olarak işaretleyip tekrar devam et butonuna tıklıyoruz. Ve arkadaşlar buradaki yeri kişi talebi olarak seçiyorsunuz ve devam et butonuna basıyorsunuz. Ve arkadaşlar son adım. Burada görmüş olduğunuz gibi sizin ikametgah bilgileriniz çıktı. Buradaki ikametgah bilgileriniz arkadaşlar burada dosya indir bölümü var. Buradaki dosya indir bölümüne geliyorsunuz. P D F olarak bilgisayarınıza veya telefonunuza kaydediyorsunuz. Kaydettikten sonra arkadaşlar bizim burada işlemlerimiz bitiyor. Şimdi arkadaşlar Bitexen sayfamıza geliyoruz. Burada adres onayı var. Buradaki az önce indirmiş olduğumuz P D F dosyasını arkadaşlar buraya yüklüyoruz ve buradaki işlemimizi tamamlıyoruz. Burada size Müşteri tanıma formu diyor. Buradaki müşteri tanıma formunu arkadaşlar kafanıza göre işaretleyebilirsiniz. Yapmanız gereken bunlar. Bu uygulamaları yapan arkadaşlar toplamda bizden yüz elli T L anında çekilebilir, bankanıza çekilebilir para kazanacaksınız. Bu konu hakkında bilginiz olsun. Dediğim gibi arkadaşlar videonun açıklama kısmında sizlere Telegram adreslerini bırakıyorum. Telegram adreslerinden iletişime geçeceksiniz ve ben CryptoProTürk kanalından geldiğini söyleyeceksiniz. Ve arkadaşlar bu işlemleri yapacaksınız. Anında yüz elli T L'nizi cebinize alacaksınız demek istiyorum. Bugünlük de videom bu kadar. Tekrar başka airdrop videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.